Sen bamya sevmiyor olabilirsin ama köpeğin bayılabilir. Bamya pişince oluşan o sümüksü yapı var ya, hani hepimizin nefret ettiği, işte tam da o yapı aslında inanılmaz faydalı. O slime benzeri yapı bağırsak çeperini sararak zararlı bakterilerin bağırsak tarafından emilmesini engelliyor. Ayrıca toksinlerin de geri emilimini önlemiş oluyor. Üstelik glutatyon, süperoksit dismutaz ve katalaz gibi önemli detoks enzimlerini de arttırıyor. Bunlar hücrede serbest radikallere karşı temel bir savunma hattı oluşturuyor. Yani bu da bağışıklık sisteminde ekstra bir destek anlamına geliyor. Bamya bizlere olduğu gibi köpeklerimiz için de inanılmaz faydalı ve köpeklerimize güvenle verebileceğimiz bir sebze. Ama lütfen köpeklerimize çiğ şekilde vermeyelim. Biraz buharda pişirerek veya çok az suda haşlayarak verebilirsiniz. Ve diğer sebzelerde olduğu gibi kesinlikle tuz ve baharat eklemeden sade ve doğal haliyle verebilirsiniz. Ne dersiniz? Bamyanın şu an tam mevsimiyken birazcık olsun fikrinizi değiştirebildim mi?